Arkadaşlar selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Biraz geç oldu biliyorum ama kendimi ancak toparlayabildim. Biraz rahatsızım. Gün içinde de zaten koşturmacam vardı. Şimdi biraz daha iyiyim, kendime geldim. Mevsim geçişlerinde grip oluyorum. O yüzden sesim bir tık daha kalın çıkabilir. Şimdi nasıl bir açılım yapıyoruz? Açılımımız niyetimizdeki kişi bizle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor ve sürecimizle ilgili neler düşünüyor. Bu şekilde bir açılım yapmak istedim. Yani 3 sıra halinde kartlarımı dizeceğim. Klasik tarot destesi var, Katina, alev destesi, bir de kendi tasarımım Zodyak tarot kartları var. Bunların hepsini kullanacağım. Niyetinizdeki kişi şu an anın enerjisinde <clears throat> ve siz bu videoyu ne zaman izlerseniz o şekilde niyet alıyorum. Anın enerjisinde sizle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor ve sürecinizle ilgili neler düşünüyor. Buna bir bakalım istedim. Açalım bakalım. Her türlü ilişki tipi için niyet alabilirsiniz. Ben de kolektife niyet alıyorum. <clears throat> Ve ne zaman izlerseniz bu videoyu o şekilde niyet alarak açılıma başlıyorum. Sizle ilgili düşünceleri, sizle ilgili hisleri ve sürecinizle ilgili neler düşünüyor? Yani burada artık niyetini göreceğiz. Şöyle yapayım, Katina'yı. Jüpiter Boğa burcuna geçti. Şans, bolluk, bereket, fırsatlar bir nebze de olsun şu bir yıllık süreçte rahatlayacağız finansal konularda. Geçici bir rahatlama ancak. <clears throat> Yine de bence bize iyi gelecek, yani kolektife. Toprak grubuna geçti çünkü. Boğa'da evet biraz doğasına aykırıdır Jüpiter Boğa'nın. Yine de Boğa biraz finansla ilgili <clears throat> ya da ciddi ilişkilerle ilgili olduğu için bize iyi gelecek. Ve ben çok rastlamışımdır. Kendi haritamdan da biliyorum.
Özellikle kadın haritalarında Jüpiter birden, birinci evden ya da 7. evden geçerken evlilik getiriyor. Yani Jüpiter transitiyle evlenen özellikle kadın haritaları çok var. Çok rastladım, danışmanlığını çok verdim ve genelde zaten 1-7 aksından geçerken evlilik verir. Ha, kariyerde verir. Şöyle de var, 4-10 aksında da verir bunu. Köşe evlerden geçerken Jüpiter, çünkü olduğu alanı genişletir arkadaşlar. Jüpiter değdiği yeri genişletir. 4. evden geçerken, atıyorum 5. evden geçerken size çocuk sahibi yapar. İşlerinizde bolluk bereket getirir. Bir bakmışsınız birden fazla iş teklifi gelmiş gibi düşünebilirsiniz. Tabi burada toprak grubu olanlar daha şanslı. Boğa, Başak, Oğlak, yükselenler bu burçtaysa ya da Ayı, Venüs'ü. <clears throat> Zaten Venüs'ün himayesinde bir burç olduğu için Boğa burcu, Venüs'ün yerleşimi de çok önemli tabii ki. Sizle ilgili düşünceleri, sizle ilgili hisleri ve de sürecinizle ilgili neler düşünüyor, yani niyetinde neler var bu kişinin, bu şekilde bakacağız. Evet, bir yıkım kartımız geldi. Yıkılan kule. Şimdi evet, yani çok farklı bir senaryo gelmedi ama neyse, amayı bırakalım. Bakalım neler gelmiş.
Şimdi burada iki farklı karakter çıktı arkadaşlar. Birincisi Selçuk Sasa, birincisi de Tattaret. Çok farklı enerjileri vardır. Selçuk Sasa biliyoruz artık Katina destesinin yasak aşk ilişkisi yaşayan dişil enerjisi ya da çok cazibeli, çok çekici olan bir dişil enerjiden bahsedebiliriz. Burada sizi Selçuk Sasa olarak alıyorum. Yani hissettiğim o. Tattaret'te belki de bir süre önce ilişkide direten yapınız vardır. O şekilde de alabiliriz. Şimdi iki farklı senaryo şeklinde de yorumlayabiliriz burayı. Bu kişinin düşüncelerinde size sınır koyduğu, yani mantık olarak sizle ilgili sürecini düşündüğünde hayatını korumaya aldı. Burada eğer bu ilişkinin süreciyle ilgili böyle sonu ne olacak, işte biz ne olacağız, bunun adı ne, biz nereye gidiyoruz, bunun adını koyalım veya evlilikle ilgili sürekli direttiyseniz Tattaret var burada. Bu konuyla ilgili size set çekmiş, sınır koymuş. Yani bu konunun aslında onun kendi mantığına, hayatına, yaşamına ters geldiğini söyleyen bir kişi var. Ve de size acı çektirdiğini de biliyor. Bu konularla ilgili size acı çektirdiğini de biliyor. Ve kendisi de çekmiş. Eğer bu kişi onun hayatında evlilik konusunda direten bir insansa ve sizin de sürecinize etki etmiş bir insansa bu kişi <clears throat> ya da işte kişinin partneri vardır, evlilik için diretiyordur ya da evlidir, evli kalmak için diretiyordur. Yani burada amacı sürekli kendi isteğinde direten ve biraz böyle istediği olmadığında da huzursuz bir yapıya giren dişil enerjiden bahsediyoruz. Dediğim gibi sizin beklentiniz bu yöndeyse bu kişi bu konulara kılıç kaldırmış, kılıç kralı çıktı çünkü. Yani mantığının almadığı konularda kendi alanını koruyan, sınır çizen ve burayı ihlal edemezsin ve benim kararım kesin net şeklinde sınır çizen bir aklınızdaki kişi var şeklinde alabilirsiniz burayı. Evet, bu acı bir deneyim olmuş olabilir aranızda. Ya illa da seni istiyorum gel evlenelim şeklinde belki sözel olarak bunu söylemediniz ama hissettirmişsinizdir. Kendi koyduğunuz sınırdan ya da çıkardığınız huzursuzluktan ötürü. Ama burada evet kendi Belki mantık çalıştırdığında evet aslında uygun olanı yaptım diyen bir kişi olabilir. Fakat karşılıklı olarak bu konuda sanki acı bir tecrübe deneyimlenmiş. Eğer bu kişinin hayatında işte evli kalmakla direten bir insansa ya da evlenmeyi isteyen çevresinde başka bir insan varsa bu kişiyle ilgili bunun ona böyle acı bir deneyim olarak geldiğini söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Ya şimdi sizle ilgili sürecini soruyorum. Yani sizle ilgili düşüncelerini sorduğumda burada bana hem dediğim gibi iki farklı karakter verdi. Bakın araba kartı, yuva kartı ve deve kartı. Yani ilk senaryodan gidecek olursak sizle ilgili olan kısımda aslında evet gündeminde düşüncesel olarak sizle bir araya gelmek, sizin konularınızla ilgili bir karar vermek, o yuva sıcaklığını tatmak ve aslında burada böyle bir vizyon sahibi olup yol almak da vardır. Araba kartıyla yola çıkmak, bu düşünsel bir yolda olur veya işte hayat planını oluşturmak olur, sizle bir yola girmek olur ya da yanınıza gelmek olur. Ve yine yuva kartı, bakın Yengeç Burcu hem araba, yuvadan bahsedebiliriz. Ve yuva yuva üstüne geldi. Ve de sizle ilgili kaybetmek istemediği şeyler olduğundan bahsetti bu kişinin. Yani benim bu sürece girmem gerekiyor. Benim bu yapılandırma sürecine girmem gerekiyor. Bir şeylere el atmam gerekiyor. Eğer bu bir karar vermekse evet karar vermek. Ya da bu yanınıza gelmekse bir şeyleri toparlamak adına yola çıkmaksa, fiziken yol ise evet bunu da yapmak. Bu çok zor, bunu biliyor. Çok büyük bir sorumluluk isteyen bir konu. Bunun da farkında. Şimdi iki taraflı olarak da bunu alabilirsiniz. Çünkü burada iki farklı senaryo çıktı. Ya hiç aranızda farklı bir dişil enerji yoktur bu kişiyle ama çok teyit etti. Yani hem Selçuk Sasa geldi, hemen altında çok senkron bir şekilde Sah geldi. Yasak aşkın dişil enerjisi, yasak aşkın eril enerjisi şeklinde geldiler bunlar. Ama dediğim gibi eğer aranızda hiçbir engel yoksa, başka bir enerji engeli yoksa bunu kendiniz olarak alabilirsiniz. Yani sizle beraber bir yola girmek isteyen bir kişi var. Bunun çok sorumluluk gerektirdiğini de biliyor. Fakat sizle ilgili kaybetmek istemediği şeyler de var. Bunu da biliyor. Ve öte taraftan yine düşüncelerde gelmek, yol almak. Burada da çıkmıştı. Yol almak. Ama onu bu yoldan alıkoyan, tehdit olarak algıladığı bazı koşulları var bu kişinin.
Ve şu anda ona göre bu aranızdaki süreç, bağlantı eğer devam ediyorsa ilişkiniz, bunu gizli tutmak yani en mantıklısı. Demek ki ya çevreden onay alınmayan bir ilişki süreciniz vardı. Belki bu kişinin ailesi istemiyordu sizi ya da sizin ya da işte gelenekler, görenekler farklıydı. Şu an belki de bu kişinin finansal konularında bir yapılandırması gereken bazı konuları vardır. Yani böyle ciddi bir sürece evrilecek konumda değildir, zemini sağlam değildir. Bunu her türlü alabilirsiniz. Ama şu anda sizle beraber bir yol almayı her ne kadar tehdit görse de yine böyle kıyıdan köşeden bir şeyleri halletme niyetinde olan ve bu konularla ilgili de yol almak isteyen bir kişi var. Ama ikinci senaryoya gelecek olursak bu kişinin hayatında biri varsa ki ağırlıkla böyle çıktı. Eğer bu şekilde bir ilişki tipi içerisindeyseniz hala daha evet size gelmek istiyor. Kartlar peş peşe o şekilde geldi. Ama bu sürecin ona tehdit olarak bu süreci tehdit olarak algıladığı bir düşünce tarzı var bu kişinin. Eğer hayatında bir kişi varsa bunu gizli tutmanın peşinde. Şu anda koşullar müsait değil. Yani gelirsem de yine ben sana gizli gelirim şeklinde bir düşünce yapısı var. Ve hepsinden öte zaten gelmek isteyen bir insan var. Ama dediğim gibi üzerinde bir baskı var. Tehdit olarak algıladığı bir çevresi veya bir partneri var. Ve bu yüzden biraz böyle gizli kapaklı bu süreçleri devam ettirme niyetinde olan bir insan var. Ve kalbe geldiğimizde bitmiş bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Şimdi yine ilk senaryodan gidecek olursak, eğer bu kişinin hayatında hiç kimse yoksa ama dediğim gibi ya siz kaynaklı ama büyük ihtimalle onun hayatındaki koşullardan ya da zihin yapısından kaynaklı bir kopuş yaşanmış olabilir. Aranızdaki dinamik değişmiş olabilir. Fikir ayrılığı yüzünden bir ani bir şekilde yıkım ya da ilişkinin gidişatını değiştirecek bir düzen değişikliği yaşanmış olabilir. Bununla beraber bu kişi kalpte kendisini çok çaresiz hissetmiş. Burada şimdi duyguları okuyoruz. Ve ama diyor ki yani umudum bitmedi. Buna bir çözüm bulamamış bu kişi. Ha yani dört dörtlük bir çözüm arama sürecine girmiştir, girmemiştir bunu bilemiyorum. Ben burada kalbi okuyorum ve kalpte gerçekten Büyük ihtimalle çok ani bir kopuş gerçekleşmiş ve bunun akabinde zaten bir çaresizlik hissiyatı çökmüş kalbe. Fakat yine de içten içe umudum bitmedi diyen de bir insan var. Bu kişinin hayatında başka bir insan varsa ve bundan kaynaklı bir yıkım yaşandıysa hayatınızda, belki karşıdaki insan duydu. Bu kişinin partneri, hayatında kim varsa engel olan veya belki de duydu ve ani bir yıkıma gittiniz. Hiç beklemiyordunuz veya siz ayrıldı veya o ayrılmak zorunda kaldı. Yani bu yıkımı yaşadınız bir şekilde ortak bir süreç olarak. Ama benim umudum yine de bitmedi diyen bir insan olmuş. Ve kalpte yine şimdi burada aslında içten içe <clears throat> ilişkiniz devam ediyor olsa da ayrı olsanız da size karşı bir utanma duygusu var bu kişinin, bir utanç duygusu. Yani şimdi bu süreci bu noktaya getiren bu kişiymiş. Yani burada bir kısır döngü çıktı. Para ikilisi. Bir rutin çıktı. Hep aynı sorunları yaşadıysanız. Şimdi ilk senaryodan gidelim. Sizin beklentileriniz vardır. Bu kişinin hayatında kimse yok. İlk senaryo bu. Beklentileriniz vardır ama sadece sizle aşk yaşamak istemiştir. Sorumluluk almak istemeyen bir karakterden bahsediyorsak burada bu ilişkide büyük ihtimalle size böyle çok fazla umut vaat etmiş olabilir. Ya da yani o aşk duygusunu hissettiğinizde karşılıklı olarak hissedilmiş belli ki. Çünkü bu kişi de hissetmiş. İnsan ister istemez bir şey bekliyor. Yani beklentiye girmemek mümkün değil. Her türlü ikili ilişkide beklentiye girilir. Hiç duygusal bağ oluşturmadığınız bir insanla sadece tensel temasta bulunsanız bile bence yine insanlar birbirinden beklentiye girer diye düşünüyorum. Çünkü yani auraları, enerjileri birbirine karışıyor. Neyse yani o konulara şimdi hiç girmeyeceğim ama sizi beklentiye soktuysa hayatında biri olmamasına rağmen bu kadar bu olayları yokuşa sürmesinden ya da çıkmaza sokmaktan dolayı artık neler yaşandıysa bu arada karşılıklı olarak bundan utanç duyan bir insan var ve kalpte gerçekten utanç çıktı. Eğer zaten hayatında biri varsa da yine bu şekilde siz de bazı şeyleri yaşamış olmanın verdiği bir utanç duygusu var bu insanda. Ama bu utancı size karşı hissediyorum. Yani zaten Selçuk Sasa, hicap ve kısır döngü. Yani buradan çıkılamamış. Bu iş halledilememiş. Yani demek ki onun da aslında içten içe halletmek istediği ya da hani bu şekilde olmamalıydı dediği bir konu var ki sizle alakalı. Bu hallolmamış, bu kısır döngüye girilmiş ve hala daha kalpte bir kısır döngüde bu insan çıkamamış durumda ve hala da utanç içerisinde diyebiliriz. Duygularda bu çıktı ve yine duygularda bir araya gelmek. Şimdi bu Kupa ikilisi. Hem anlaşmak, uzlaşmak, orta yolu bulmak, o aşk duygularını karşılıklı olarak birbirine sunmak, göstermek, sadakat, her şey var burada. Yani kupa ikilisi, ben aşıklar kartından daha çok severim kupa ikilisini. Burada hem mantık vardır çünkü hem sevgi vardır. Ve yine diyor ki bu kişi bile isteye bir şeyleri zamana bırakıyorum. Evet istiyorum. Duygularım da var. Seninle bir orta yol da bulmak istiyorum. Burada bir ortak süreç yürütme isteği var bu kişide. Yani kalpten istiyor. Yani ortak bir sürece girmek, ortak kararlar vermek ve bunun içerisinde duygular da var. Demek ki hala karşılıklı olarak duygularınız var ya da bu kişi sizin de duygularınız olduğunu düşünüyor olabilir. Belki sizin vardır yoktur bilemiyorum. Ama bu kişi böyle düşünüyor. Bir araya gelsek her şey aslında belki de süt liman olacak. Hallolacak, anlaşabileceğiz, uzlaşabileceğiz. Ama benim bu konuyu kalpte çıktı bu. Bile isteye zamana bırakma gibi bir isteğim var diyor. Yani kalpte böyle bir süreç, zamana teslim etmek. Ve sebebi şu, bu çok külfetli, çok zahmetli bir şey. Yani ve çok sorumluluk isteyen bir şey ve benim sınırlarımı zorlayacak bir şey diyor. Ve bu kalpte çıktı arkadaşlar. Sizin ilişkiniz onun sınırlarını zorluyor. İster onun hayatında biri olsun, ister olmasın ama senaryo yoğunlukla olarak bu kişinin hayatında biri var ve şu an duygular olmasına rağmen ve sizin de duygularınız olduğunu düşünüyor. Bu süreci şu anda ben yürütecek bir potansiyele sahip değilim diyen bir kişi var. Çünkü gerçekten çok sabır ve emek isteyen bir ilişki ve aslında acı çekmekten de çok korkuyorum diyen bir insan var burada. Şimdi sürecinizle ilgili ne düşünüyor? Sürecinizle ilgili dediğim gibi ya bir karar vermek zorunda, karar veremiyor, bir seçim yapmak zorunda ve eğer bir seçim yapsa, bakın yine Sunit çıktı, aile bağları çıktı burada, böyle tutkularının peşinden giden, arzularını, isteklerini böyle önde tutan bir eril figürden bahsediyoruz. Katina destesinin Sunit'i, yani hem bencilliği vardır hem ailesini de sever, korur, kollar, gözetir. Yani onun sizin sürecinizle, zaten niyeti ne sürecinizle ilgili ne düşünüyor dediğimde ikilemlerde ya da iki konu arasında ya da eğer tercih yapmak zorunda hissediyorsa kendini ya da tercih yapmak zorundaysa sizle ilgili bir şeyleri devam ettirebilmesi için onun bir isyan başlatması lazım. Bakın bunu ben Uranüs gezegenini düşünerek tasarladım. İsyan, yani Ani yıkımlar. Bir şeyleri yeniye yer açmak için bir şeyleri yıkmak anlamına gelir. Ve bu kişi diyor ki benim bu süreçle ilgili adım atmam için bir karar vermem lazım ve bir şeyleri yıkmam lazım. Bunu biliyorum diyor. Ama tam böyle yine ortada Sah geldi. Sah neydi? Sah böyle bir araya gelince aşkı dolu dizgin yaşayan, size de yaşatan, hissettiren karakter. Ve yasak aşkın eril figürü Katina destesinde. Şimdi birinci senaryoda bu kişi belki hiç kimse yok hayatında ama şu an kendini ciddi bir sürece hazır hissetmiyor ve sadece duygusal konularla yanınızda olmak istiyor. Belki. Yani sorumluluk almak istemiyor. Çünkü bakın yine de çevre. Çevreden çekindiği bir konu var. Bu yüzden de güvenli adımlar atamıyorum diyor. Ya da ben senle olan sürecimde ancak ve ancak böyle arkadan dolanarak gizli kapaklı bir şekilde bir şeyler yapabilirim. Öyle ayan beyan ortaya çıkıp işte al senin de hakkını teslim ediyorum ya da biz evet hadi tam anlamıyla bir ilişki yaşayalım diyemem diyor. Ya bu kişinin dediğim gibi çevresi sizi istemiyor ya da bu kişinin hayatında biri var ki yüksek ihtimalle öyle. O yüzden hala daha evet sürdürmem de demiyor, sürdürürüm. Belki senin izin verdiğin kadar, belki ben istediğim kadar veya müsait olduğum kadar ama nasıl arkadan gizli gizli yine güven telkin etmeyerek ve çevreden dolayı bu şekilde davranmak zorunda hissediyorum diyen bir insan çıktı. Ve aslında kendi sürecini düşündüğünde, sizle bağlantısını yani bu süreci düşündüğünde ve burada kendine pay biçtiğinde Dare. Bu kişi şöyle düşünüyor. Ya gidemiyorum ama gözümü de alamıyorum. Ve bu konuyla ilgili de bir plan yapmam lazım. Ne yapılabilir? Nasıl bir yol izlenir? Ve bu konuyla ilgili de bir çözüm bulmanın peşinde. Nasıl bir çözüm bulur bilemeyeceğim. Birazdan bir 3 kart seçmek istedim. Yani çok da böyle muallakta bırakmayacağım burayı. Ama bu konudan memnun değil. Çünkü demek ki siz ya bir seçim yapmasını istediniz. Ancak size bu şekilde gelir. Gelemiyor da. Tam olarak da gelemiyor. Tam olarak da gidemiyor. Gözünü de alamıyor. Ve çok sıkı bütün bu konulara çözüm bulacak şekilde çok böyle sert, keskin bir karar verecek bu kişi. Çünkü ben bu konumda da kalmak istemiyorum diyor.
Hani senin olmamanı da istemiyorum diyor. Yani buraya nasıl bir çözüm niyeti var? Ben sadece bunun için 3 kart seçeceğim. Çünkü olduğu konumdan da memnun değil. Sanıyorum ki yıkıldınız, zaten öyle bir kart çıktı. Ya siz bir mesafe koydunuz bu şekilde istemiyorum diye. 3 gündür de şey çekmiyorum, video çekmiyorum. Birazcık olsun enerjiler değişmiştir diye. Ya işte yani değişmemiş. Her şey ayan beyan ortada. Ama bu kişi evet bir çözüme gidecek de nasıl bir çözüm? Yine böyle arkadan dolanmalı mı? Yine böyle güven vermeyecek şekilde mi? Ona bir 3 kart seçeceğim. Bu neyle ilgili? Ya da hiç kaldırmadan şöyle bir 3 kartımı seçeyim bakayım. Neyle ilgili bir çözüm? Şunlar karışmasın, şu şuraya gelsin. Şu anda plan yapma evresinde bu kişi. Bunu nasıl çözeriz? Ya belki hiç hayatında kimse yok ama şu an sizin istediğiniz tarzı ilişkiyi size sunamıyor da olabilir. Hazır değildir, olabilir yani. Belki zihinsel olarak hazır değildir, belki maddesel olarak hazır değildir. Ama sizi de kaybetmek istemiyordur gibi. Bu iyi olan senaryosu. Bununla ilgili nasıl bir çözüm bulacak? Ya da dediğim gibi kuvvetle muhtemel hayatında biri var. Bakalım neyle ilgili nasıl bir plan yapma derdinde? Evet, kaybetmek istemiyorum ama kendimden de ödün vermek istemiyorum. Bakın çevre çıktı yine. Belki bu kişi baba ya da dar görüşlü bir insan ya da çevresi o şekilde ya da evli bir birey olabilir. Ama buna rağmen size bir teklifle gelecek. Daha da kart seçmeyeceğim arkadaşlar. Yani burada bir teklifle bir şeyler sunmak. Çok boş değil ama çok da dolu değil. Ama böyle sanki sizi memnun edecek bir şeyler, bir hediye gibi, bir süre ver gibi de işleyebilir burası. Yani şunu yapmaktan bile böyle şey aciz ve tedirgin diyebilirim. Hani çok dara düşerse bu şekilde hareket edecek. Çünkü gerçekten hem sizi kaybetmek istemiyor, hem hayatına dair bir şeyleri vermek istemiyor, kaybetmek istemiyor. Bu eğer yoksa hayatında onun dar görüşü, dar fikirli olması, gelenekleriniz, görenekleriniz belki farklıdır. O yüzden belki sizi hayatına alamıyordur, almak istemiyordur veya çevresi, babası, ailesi Her şekilde olabilir. Ya da bu kişi babadır, sorumlulukları vardır. Bu konuyla ilgili kaybetmek istemediği, ödün vermek istemediği konuları vardır. Ama buna rağmen size artık nasıl gelecekse şu şekilde, yani tılsım prensi, belki işte bir zaman istemek gibi, belki bir teklif sunacak size. Yani bilemiyorum, bu şekilde geldi kartlarımız. Açılım bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.